Merhaba, hoş geldiniz. Bugün modern dünyamızın belki de en güçlü ama en az anlaşılan konularından birine dalıyoruz: algı yönetimi. Yani gördüğümüz, inandığımız ve hatta hissettiğimiz gerçekliğin aslında perde arkasında nasıl tasarlandığını konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İşte bütün mesele bu cümleyle başlıyor aslında. Düşünsenize, bir bilgi okyanusunda yüzüyoruz, her saniye etrafımızdan milyonlarca veri akıyor. Ama ne tuhaftır ki bu bilgi seli gerçeği bulmamızı kolaylaştıracağına sanki onu daha da ulaşılamaz kılıyor. Peki ama bu nasıl mümkün olabilir ki? Cevap aslında tam da burada. Artık mesele olanı olduğu gibi aktarmak değil. Mesele belirli bir amaca hizmet eden, özenle seçilmiş, parlatılmış ve paketlenmiş bir gerçeklik versiyonu inşa etmek. Yani bizler çoğu zaman gerçeğin kendisiyle değil, onun bir kopyasıyla, bir simülasyonuyla muhatap oluyoruz. Ve bu inşa sürecinde kullanılan en etkili araç, en keskin silah ne biliyor musunuz? Algının ta kendisi. Artık savaşlar sadece tankla, tüfekle yapılmıyor. Savaşlar artık zihinlerimizde yaşanıyor. Ve bu yeni savaşın adı da algı yönetimi. Bakın, buradaki kilit nokta şu. Kimse size doğrudan yalan söylemek zorunda değil. Hayır. Sadece gerçeğin bir kısmını gösterip diğerini saklayarak ya da belli bir yanını sürekli büyüterek sizi istedikleri sonuca doğru yavaşça yönlendirebilirler. İşte bu yüzden çok daha incelikli ve fena halde etkili bir yöntem bu. Aradaki farka bir bakın. Ne kadar çarpıcı. Gerçek hayat, yani hakikat, genellikle karmaşıktır. Gri alanları vardır ve anlamak için kafa yormak gerekir. Ama sunulan hakikat öyle mi? Hayır. Siyah ve beyaz kadar nettir, doğrudan duygularınıza oynar ve anında inanmanız için tasarlanmıştır. Çünkü amaç size bir şeyleri düşündürtmek değil, direkt hissettirmektir. İşte bu söz yeni silahın gücünü o kadar net anlatıyor ki artık fiziksel bir saldırıya gerek yok. Zihinsel saldırı çok daha etkili. Bazen tek bir manşet, kısacık bir video ya da ustaca seçilmiş birkaç kelime koca bir ordunun yapabileceğinden çok daha büyük bir asal bırakabilir. İyi de kim yapıyor bunu? Kim bu tasarlanmış gerçekliğin arkasındaki mimarlar? Haydi şimdi onlara şöyle bir bakalım. Aslında bu mimarlar her yerdeler. Her gün karşımızdalar. Mesela reklamcılar. Size bir şampuan değil, o şampuanla gelecek özgüveni satarlar. Politikacılar en büyük hataları bile birer ulusal başarı hikayesi olarak paketleyip önümüze koyarlar. Bir de sosyal medya fenomenleri var tabii. O kurgulanmış, filtreli hayatlarıyla bize kendi sıkıcı gerçekliğimizi unuttururlar. Peki tüm bunların birey olarak bizim üzerimizdeki etkisi ne? Sonuç aslında oldukça üzücü. Sürekli sizinkinden daha mükemmel hayatlar gördüğünüzde ne olur? Kendi hayatınızdan memnuniyetsizlik duymaya başlarsınız. Gerçeklikle aranızdaki bağ zayıflar ve ekranda gördüğünüz o büyüleyici ama tamamen sahte görüntülerin bir esiri haline gelirsiniz.
Peki ama bu süreç beynimizde, zihnimizde tam olarak nasıl işliyor? Bu mimarlar biz hiç farkında bile değilken düşüncelerimizi nasıl şekillendiriyor? İşte buna zihnin sessiz fethi de diyebiliriz. Aslında mekanizma şaşırtıcı derecede basit. 3 adım var. 1. Bir fikri, bir sloganı farklı yerlerden sürekli duyarsınız. 2. Bir görüntü, bir sembol sürekli karşınıza çıkarılır. Ve 3. Bir süre sonra zihniniz bu dışarıdan gelen sinyali o kadar benimser ki onu kendi düşünceniz zannetmeye başlarsınız. Kendi kendinize evet ya bunu ben düşündüm dersiniz.
İşte en kritik nokta da burası. Siz o an ateşli bir şekilde savunduğunuz o fikrin tamamen size ait olduğunu düşünürken, aslında çoğu zaman size ait olmayan, dışarıdan zihninize ustaca yerleştirilmiş bir fikrin taşıyıcısı haline gelmiş olabilirsiniz.
Ve işin en tehlikeli, en aldatıcı kısmı ne biliyor musunuz? Bunu yapanlar size asla sizi manipüle ediyoruz demezler. Tam tersi, biz size gerçeğin yolunu gösteriyoruz, gözünüzü biz açıyoruz derler. Manipülasyon bir rehberlik gibi paketlendiğinde en tehlikeli, en sinsi halini alır.
Peki, tüm bu sürecin sonunda ödediğimiz bedel ne? Bu kadar yoğun bir algı yönetiminin birey ve toplum olarak bize maliyeti nedir? Cevap hem çok basit hem de çok ağır. Özgürlüğümüz. Şöyle bir düşünelim. Düşünmek zor iştir değil mi? Sorgulamak, şüphe etmek, yalnız kalmayı göze almak gerekir. Ama alkışlamak? Alkışlamak çok kolaydır. Tek yapmanız gereken kalabalığa uymak. İşte düşünmek sizi bir birey yapar, sorgusuzca alkışlamak ise sürünün bir parçası. Bu yüzden belki de algı yönetimine sadece bir manipülasyon tekniği olarak bakmamalıyız. Bu bundan çok daha fazlası. Bu insanların en temel hakkı olan kendi düşüncelerini oluşturma, kendi kararlarını verme özgürlüğünün onlardan habersizce, sessizce çalınmasıdır.
Ve işte bu yeni dünyanın acı ama gerçek kuralı da bu. Artık kimin haklı olduğu ya da gerçeği kimin bildiği o kadar da önemli değil. Önemli olan kimin kendi gerçeğini kitlelere kabul ettirebildiği. Yani güç gerçeğin kendisinde değil, algının kontrolünde.
Tüm bu anlattıklarımızdan sonra geriye hepimizin kendine sorması gereken o tek, o can alıcı soru kalıyor. Bundan sonra bir haber okurken, sosyal medyada gezinirken, bir bilgiyle karşılaştığınızda sadece bir an durun ve kendinize şunu sorun. Ben şu an gerçekten hakikatinPeşinde miyim yoksa önüme konmuş, özenle tasarlanmış bir sahnenin büyüsüne mi kapıldım? Vereceğiniz cevap sandığınızdan çok daha önemli olabilir.